Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir video çekeceğiz.
Evet, bu Asal kardeşim.
Ev turu gel.
Bu da ben. Şu da benim Harun abi.
Gel. Merhaba.
Yeni tablet aldılar.
Mıstık gel.
Tabii ben de videomu tabletimden çekiyorum.
Gel lambayı aç, şimdi mutfağı göstereyim. Lambayı aç, ben tablet.
Asal sen lambayı aç.
Ben tüm tableti, sen lambayı aç. Evet, burada bizim mutfağımız tabii.
Ve burası onların mutfağı.
Evet, böyle dolabı da gösterelim.
Çok falan böyle.
Aç sesi.
Dolabı kapat. Devremde güzel.
Tamam. Dolap şu an karışık diye size gösteremiyoruz. Bu da bizim ocağımız, böyle tenceremiz, meyvelerimiz de var.
Evet.
Tabii.
Şurada arada.
Ama çok yemiyoruz. Biz yemiyoruz zaten.
Şöyle çok gözükmüyor da.
Evet arkadaşlar, şimdi başka bir yere gidiyoruz.
Boş verin siz orayı.
Mustafa tableti ver, sen lambayı kapat bakalım.
Boş ver.
Evet, şimdi gidiyoruz. Burada bizim televizyonlu odamız, dedemiz burada.
Evet arkadaşlar, burası da bu da dedemiz.
Bu dedemiz Hacı Dede el salla kamerayı. Bu da dedemiz Hacı. <laughs> Tamam hadi. Şimdi buraya kaldı bir tek. Bir bardak su, bir bardak su, bir bardak su anne.
Lambamız. Burası da bizim yattığımız oda.
Yapmıyor. <laughs> Bura misafir odası bizim de ama tabii Mustafa geliyor. Lan ne yapıyorsun?
Arkadaşlar burası biraz karanlık ama lamba şu an bembeyaz. Biz rahat görürüz. Kamera biraz bulanık olabilir.
Ama elini soktuğun için olabilir mi Mustafa'cığım? Bakın burada Miray, Mustafa'nın kardeşi var.
Benim kardeşim.
Miraycık kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Kaçma, kaçma, kaçma. Miray kamerayı salla. Ben salladım mı?
Miray.
Miray. Bye bye. Evet, bu da el sallama. Şimdi burada bay bay kapatıyoruz. Sizi çok seviyoruz.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Harun abim istiyoruz. Ne yapıyor?
Bu yeri görmüştüm ama hiç görmedim. Hadi Mustafa izliyor musun? Bye bye.
Hasan.
Aa, Efsoş arkadaşlar.
İkisi de oldu mu çocukları?
He he, ikisi de arka arkaya doğdu bir seneyle.
Maşallah. Çok olmadı mesela evleneli.
Hazo gel vereyim gel.
Ver.
Kardeşimin adı Hasan.
Anam biliyorsunuz.
Benim adım da Mustafa.
Gitti. Aa, burada gördük.
Şu da benim Harun abim.
Tamam gel.
Abi kamerayı el salla bakayım.
Harun bak benim ağzımı açtırma ha.
Tam şu odunları koymuşsun.
Anne bir dakika bir dakika diyor.
Ne yapıyorlar?
Harun abim geri çekti.
Sen gerçekten de video altı ben şey atacağım.
<laughs>
Bu da halam bekar.
Sahipli.
Her türlü temizlik işi de halamlar gelir.
Hasan ne oyun oynuyor?
Bu çizgi oyun.
Yani
Çizgi oyunu tamamını oyun.
şu bir tane kadın vardı internette diyor ki diyor ya benim arkadaşlarım hepsi evlendi, çocuk doğurdular, çocuklarını büyüttüler bilmem ne. Ben evde kaldım diyor. Hani arabanın içinde diyor ki diyor, yakışıklı zengin oğlu olanlar varsa beni alsın. İyi ekmek açarım bilmem ne yaparım şu bu. Diyor yok mu beni alan?
Halam iyi tandır ekmeği yapardı.
Tandıra yapıştırmayı bilmez.
Ama bütün sıcak mı?
Anniş.
Ya yapmayı bilmiyorsun.
Anniş kaldır orada.
Gel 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 gel.
Ama iki tane parça olmuş.
Uy, dönmüyor. Atla atla. Şuradan çekelim.
Ulan Hamza gibi seni yaklaştır sen gidecek.
Harun abimin tabletini çekiyorum arkadaşlar.
Buna ne yapacağız ki arkadaşlar bilmiyorum.
Anniş onu pek bırakma orada düşer.
O olmuyor sana.
En sevdiği şey yatak.
Hayır.
Bir dakika durun siz.
Abi sen bir dakika kamerayı tut.
Harun çay iç.
Benim benim kucağımı istedi.
Kamerayı tut.
Kucağına gidiyor baba.
Hasan belki ben bunu almamıştım.
Baba
Ver bir dakika.
o yatak odası istiyor baba.
Herkes durabilir mi? Bir bana verin. Belki yaparım. Alt.